Abi silah bulup basalım. Ben silah bulmadan basmıyorum.
Evet ya, çok boş gidiyoruz. Gerçi bu sefer de can yok, bir şey yok.
Bir tane dörtlü geldi. Başka görmüyorum. Yaklaşınca ayrılın da konteynere düşün.
Aleykümselam Barbaros, hoş geldin kardeşim.
üç seviye kaskı alabildim mi acaba? Pompalıyla beraber.
Bir baygın.
Oğlum bir silah verin la babanızın hayrına, pompalıyla mı oynayacağım ben maçın sonuna kadar? Buralarda da bir şey yok.
Nuh bekle. Direkt paldır küldür girme kanka.
Yok yok abi.
I got supplies.
M dört var orada. Vektör ve M dört var.
Geldim. En azından bir silahım olsun.
Alın da. Biri buradan üste çıktı. Şunun önünde.
Enemies ahead.
Yakın. Dikkat.
Dur kanka bekle. Bekle o zaman, bekle bekle bekle.
Geldim.
İçinde içinde içine girilebiliyormuş onun.
Yukarıda. Yo yo.
dört yüzü verdik baba K D V. İçinde içinde.
İçinde peki. Alalım onu.
Oradan bir ses aldım da. Buradan uzamış mı? Uzamış. Şu diğer aslan parçaları nerede? Ha, dur bakalım. Burada. Yakın önümde.
Bot var.
Neredesin? Geliyorum. Burada da biri var da.
Buralarda.
Adam buradaymış. Bunu bitirdim. Sana geldim.
Ortalık çok karışık.
üç tane bayılttım orada. Dikkat edin.
Biraz bir şey kasayım.
Bittiler mi?
Sargı falan bir şey var mı?
Yok abi. Sadece şey var. Mermi. Bak şu salakta da şunda. Al şunu abi.
Yelek varmış sadece.
Şimdi reisler. Bunlardan iki düştü. Ama birini aldılar tabi. Uzakta düşmüştü o. Siz de vurdunuz değil mi?
Ben iki vurdum.
Eyvallah.
Tamam.
Basayım.
Ben de bir vurdum. O zaman bir kişi kaldı bunlardan.
Emine hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Barbaros hoş geldin. Sağ ol. Var olasın.
Kardeş.
Şimdi bu arkadaşlar kanalımıza geçsin.
Şimdi ilk bastığımız ekibi ölmemiz yok mu?
Çok iyi olur.
Bence de yok.
Şöyle.
Çekiliş yayının sonuna doğru, yayın başında değil. Yaşar. Yani ilk bir saat geçsin, bir saat sonra bir maçın arasında yaparız çekilişi. Sonra maçımıza devam ederiz. Ne zaman yapacağım? Bizde saklı. Öyle çekilişi yapayım abi gideyim falan yok. Burada.
Adam terasta yatıyor bu arada, haberiniz olsun. Gördüm baktan adamı.
Terasta yatıyor bir de.
Tek kişi lan o galiba.
Full yatış mı diyorsun bu arkadaş?
Şuradan bir görelim abi de. Selamun aleyküm.
Buradan A V M ile çalışmam yok mu benim?
Nereden bak? Bak şuradaydı.
Enemies ahead.
Hadi be, baygını bari alayım dedim ama.
Dikkat. İki baygın. Devam.
Oraya red zone yapmanız yok mu arkadaşlar şimdi?
Agalar bana atmayın da. Evde adam, evde. Burada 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 burada.
Enemies ahead.
Ve tamam.
Ses alın. <laughs> Biz de fişeğe geliyoruz ha. Aa kardeş.
Oğlum har
M yirmi dört sende. Mermileri at, mermileri.
Al.
harbiden.
Burak taktiğiyle oynama ya.
Eee çakal. Yalnız üç x'imi çaldırmışım ya. Var mı orada? Hop, başkası geldi. Dikkat. Başka takım geldi.
Oba. Güzel güzel. Tamam, sorun yok.
Ben bir scope alabilir miyim şunlarda varsa?
Buradayız. Gördüm, tamam.
Ha, şu dört x'i ben bir alayım arkadaşlar.
Gördüm.
Biri yanımızda geziyor. Bir adım sesi aldım.
Şimdi arkadaşlar şunu
Nuh.
Abi yanımızda biri var ya.
Senin orada biri var Nuh. Tamam, o gitti.
Oğlum.
Bir baygın.
Biriniz bir sabit duracağınız mı?
Aslında şuraya yaklaşalım mı baygın varken arabayla?
Aynen.
Gelsenize arabaya.
Uzak mesafe.
Seri ama. Seri ama. Gel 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 gel.
Hadi arabamız.
Oo abi can basın abi.
Aa, çok vuruyorlar o.
Kanka
Tam bu başkası vurdu onları. Kili geldi adamın. Kili geldi adamın.
Ben buradan, buradan bir baygın daha vermeden olmaz abi.
Bak şu ağaç. Hadi gelin şimdi.
Oo.
Gel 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 gel.
Neredeyse?
Abi ya şuranın altına şey atmayın ya.
Hadi benim altı dolu.
Kardeş biz geliyoruz ha. Abi vurma vurma vurma. Ulan vicdansız, sıçacağım ağzına şimdi senin.
Nasıl vurmayayım abi? Nasıl vurmayayım ben ya?
Tertemiz tertemiz.
Nasıl? Vurma vurma diyorsun da.
Size sana demiyorum abi, sen vur.
Nasıl vurmayayım abi? <laughs>
Sen vur abi. <laughs> Sen vurma. Biz ne yapacağız abi?
Rak- rakibe mi diyorsun? <laughs> Rakibe mi diyorsun vurmayın?
Benim kilimi çalanı hakkım helal etmeyeyim.
Aynen abi. Ra- rakibe yalvarıyorum vurmayın diye. <laughs>
Vurma.
abi sıkma abi.
Bir dakika bir bana bir dakika bir dakika ver bana bir dakika.
Vurma bir dur. Evet. Konuşarak anlaşabiliriz.
Bir yaklaşalım. Daha gelirken çatır çatır sıkıyorlar.
Çok gereksiz. Evet, dışımızda on bir var.
Şuna da bakalım da.
Ya şuradan da biri atıyor.
Helal etmeyeyim.
Biz gelirken.
Alana gidelim.
Hadi gidek, let's go. Oradakini vurdum ben ya. Tekli vardı orada.
Helal etmeyeyim. Edenin arvadı.
Melek hoş geldin. Teşekkürler Barbaros. Sağ olasın abicim. Allah razı olsun. Ekip hazır mı ekip? Nerede? Yukarıdakine mi gidiyoruz? Hadi bakalım.
Ben ne yapıyorum ben de? Geçen yayında aynısını yaptın, araçla ezdin beni.
Abi yayına beğeni atmamışsın.
Üç tane araba var. Normal mi? Biri kafa atmış çünkü.
Geriye mi?
Agalar şuraya salıyorum.
Var orada.
Hı, gördüm gördüm.
Saldım buraya.
Buradan yayılalım.
Yakın. İçine mi girdi lan onun o? İçinde olabilir.
Aynen.
Çıkarmayın abi içindeyse. Bomba çıkacak o şimdi zaten.
Oğlum.
Baygın.
Onu zaten Nuh'u tutun.
Tamam Nuh, aldım seni.
Yakın.
Aldım. Ey Ahmet'e bak sen.
Canı yok, canı yok burada.
Dikkat dikkat yavaş.
Canı yok. Onu da demek ki.
Tamam.
Evde diğeri de.
Başka?
Evde evde bu evde bu evde.
Tuttum. Ahmet'i tuttum. Bekleyin.
Ben tamam tutuyorum ben.
Bize yaklaşmasın.
Bombaları salladım.
Ah, biri geri düştü. Abi çıkma Nuh, gitme oraya. Buraya gitmeyin, buraya gitmeyin.
Aa, erken attı. Er, erken attı.
Oğlum gitmeyin oraya dedim.
Çok güzel.
Tamam, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Ya Ahmet sana biraz ayarım ben ya. Kusura bakma sevdiğimden kanka.
<laughs>
Atladı arkaya, solda, sağdan geliyor. Şurası bak, diğer eve geçiyor.
Arkadaşı çıkacak büyük ihtimal.
Arkadaşı var mı orada?
Kişilerim gelmedi çünkü.
Cam basayım da basalım onu. Nuh, Ahmet hazır mısınız? Let's go yapalım.
Burada burada. Burada burada.
Abi ben bir arkadaşı arkadaşına doğru gidiyordu. Aldım. Solda kahverengi de arkadaşlar. Çıkıp giriyor. Bana geliniz.
Burada burada. Bu evde. Buraya geçti. Bitirme lan, bitirme lan. Çakal seni. Vallahi Hızır Aleyhisselam gibi yetişirim.
Hı hı.
<laughs> Nuh Nuh eli kola saldı vallahi orada.
Oğlum kapıyı suratıma yapıştırdı birisi ya. Bitti mi burası? Temiz mi arkadaşlar? Rahat rahat gezebilir miyim?
Temiz temiz abi, lootlara baksana adamdaki abicim. Sanki drop'u bunlar çözmüş. Para versen alamazsın ya.
Ver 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 ver. M iki yüz kırk dokuz var. Kullanmak isteyen arkadaşlar. dört x lira paylaşımlara devam. Bugün biraz asılın. Önümüzde yeni bir de sıfır kilometre drop düşüyor. Ne güzel.
Ah Ramazan.
Onu ben alayım mı?
Abi herkes full zaten ya. Bence uzaktan bir keselim gelene gidene. Full olmayan var mı?
Ben açayım onu. Ben full değilim.
Aynen.
Araç araç. Araç geliyor.
Hadi bakalım.
E gelsin.
Gel hele gel gel. Gel hele gel gel gel. Bir baygın. Abi arabaya gelin.
Abi gel. Gel gel gel. Arabaya gel. Nuh arabaya gel.
Oğlum.
Ne yaptın oğlum?
Arkasına gel. Arabayı başta gel.
Arkasına geçti.
Kanka arabayı patlat. Arabayı patlat. Arabayı patlat. Geç arkasına Nuh. Geç arkasına. Gel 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 gel. Aldım.
Kanka tekerleri alacaktınız ilk.
Tamam, sıkıntı yok. Bir tanesi öldü. Üç kişi kaldı onlar. Şimdi ben A V M ile şov yapacağım. Bir üç saniye bekleyin beni.
Nerede bu arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Traktörde mi evde mi?
Şu traktörde. Arkadaşlar bir bir çıkar mısınız?
Bir body'si var traktör altında.
Samanlıkta. Samanlıkta Seyran.
Evin içine girdi tekrar.
Ya o kötü oldu.
Bayağı yedi evin içine biri.
Arabayla başta basabilseydik. Bak koşuyor.
Hadi be. Evin içine girdi tekrar.
Body'ye de çok güzel.
Tamam, bir baygın. Baygın.
Abi şu an yaklaşalım.
İki baygın var, aracımız yok.
Yürü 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 yürü. Let's go let's go let's go.
Bence de dördümüz ayrı ayrı. Sprey değiştirmesin kolaylıkla.
Vallahi zaten şu camdan sıkacak.
Ay bomba.
Başka yer yok yani.
Hı.
Mecbur oradan sıkacak.
Aynen öyle. He.
Oraya bir A V M ile
Bakıyorum bakıyorum ben, rahat ol.
Şuraya geçti.
Enemies ahead!
Hadi kaybol kardeşim. Kime sprey atıyorsun? Devam devam devam.
Ya bu bombayı niye bırakıyor ya?
Oğlum tık tık etti, tık tık.
Bomba var, evine yaklaşmayın eve. Eve yaklaşmayın, bomba var.
Sola attım ben de, dikkat.
Diğer bomba da düştü.
Arka geldi beyler. Acil basmamız lazım. Arka geldi.
Oo kötü. Traktördeyim mecbur.
Abi seni ben alacağım. Can basıp.
Yukarıda bomba var.
Can basıp seni alacağım. Dikkat et. Can basıp seni alacağım. Kal orada sen. Hop geldim.
Arka yaklaşmıyor değil mi?
Göremedim şu an, yaklaşmıyor sanırım. Yaklaşıyor. Aa geliyor arabayla.
Yaklaştı geldi.
Arabayla.
Geliyor.
Aa sizde onlar.
Vurun, vurun.
Spreyleyin. Gel ulan gel.
Cam basmam lazım.
Eve girdi biri, dikkat. Arkanıza geçiyor. Kardeşim. Ne yapıyorsun? İki kişi dört kişiyi basıyorsun. Kafa yok ya.
Neyin peşindesiniz oğlum siz ya?
Yazık kafana, yazık kafana yani, başka bir şey demiyorum.
K N T'si olmayan var mı? M yirmi dört falan var arkadaşlarda ama. Arıza ya da
Abi M yirmi dört artık çok ucuz abi.
Göre göre midem bulandı ya.
A V M'nin altını kabul etmez kimse.
Göre göre midem bulandı.
Bence de bu saatten sonra zor. Evet, son iki kişi alana gidelim. Araç kalmadı yalnız değil mi? Hepsinin ne varsa.
Var var.
Var var.
Ha, tamam, burası alan da.
Adamlar getirdi.
Benim altın kaplama aracım var ya.
Nurda hoş geldin. Uğur'um sağ olasın.
Devam.
Razı olsun.
Devam ki.
Şu iki kişi bul, bitirelim, şey bulalım.
Murat kaç kilo var sende?
Çok uzatmayalım ondan sonra. Tabii çay var mı? Çay verir misin?
Aa burada adamlar ya. Buggy çekmiş buraya. Kanka buggy çekmiş.
Enemies ahead!
Büyük ihtimal burada. Aa gördüm çatıda Kamil. Gel hele gel gel, bırakın gelsin.
Bakın.
Diğeri
Hiç A V M var.
tertemiz.
Elinize sağlık.
Oyun bitti sandım.
İyi bitti.